Soruya geçelim. Bakalım hocamıza sorulan ikinci soru nedir?
Zor yerden sormayın diyeceğiz ama duymuyorlar arkadaşlar.
Sayın hocam, kimler cennete kimler cehenneme gidecek?
Oo. En önemli ve güzel bir soru hocam. Hep bunu sorarız. Kim <laughs> cennete, kim cehenneme gidecek?
Ah bilseydik de keşke bilseydik. İnşallah biz olalım diye dua edelim Allah'a cennetlik. Bunun da tabii ki cevabı ahirette göreceğiz. Kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu konuşmak için hiç acele etmemek lazım. Fakat dedik ya, elimizde bir hayat kılavuzu var. Kimler cennetlik olur, kimler cehennemlik olur anlamamız için Kur'an bize yardım ediyor. En temel şey cennetlik olmak için vasıf Kur'an'ın bize verdiği. Allah şirk koşulmasını bağışlamaz, kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında dilediği günah dilediğine bağışlar. Değil mi? En başta cennetlik olmak için bir şirk koşmadan, Allah'a ortak koşmadan kurtulmamız ve iman etmemiz lazım. Ama Kur'an cennetlik olmanın şartında imanla beraber sürekli salih ameller, yani iyi şeyler yapmayı da söylüyor. Peki iyi şeyler ne deyince yine orada Kur'an'da yazıyor. Kötü şeyler ne, yapılmaması gerekenler ne? Orada listesi var. Yani kestirme şekilde bu soruyu soracağımıza Kur'an'dan ne yapmamız gerektiği, ne yapmamamız gerektiğini öğrenelim.
Biraz sonra
Allah'ın affediciliği de çok geniştir diğer taraftan. Bunları öğrenirken ben ne yapmalıyım? Etrafındaki insanlarla biz kendimizi nasıl düzeltmeliyiz sorusunu sorarak
en temel soru galiba bu hocam, değil mi?
bunları okuyalım. Ha yani şöyle de yapmayalım. Bir kısım insanlar ben ne yapmalıyım sorusundan ziyade aha ben kimi cehenneme yollamalıyım diye soruyu soruyor. O cehennemlik oldu, bu cehennemlik oldu, şu kafir oldu, bu müşrik oldu diye herkesi, hatta kendine Müslümanım diyenleri de sürekli böyle etiketleyerek o cehennemlik, bu kafir, bu müşrik diye etiketlemeye çalışıyor.
Hocam iğneyi kendimize batırmak biraz zor oluyor galiba.
Yani biz öyle milleti cehennemliktir şeklinde etiketlemeler için bu öğrendiğimizi kullanmaya çalışmayalım.
Canımız acıyor.
Ama Kur'an'da kim cehennemlik olur, kim cennetlik olurla ilgili tarifler var. O tarifleri ciddiye alıp hayatımıza şekil vermeye çalışalım, edelim. Allah'ın rahmetinin bol olduğunu bilelim. Fakat Kur'an'da yine bir ayet var. Şeytan Allah ile sizi aldatmasın. Allah beni nasıl olsa affeder diye Allah'ın affediciliğine sığınıp Allah'ın isteklerinden uzaklaşmak da şeytanın insan Allah'la bir aldatmasıdır. Böyle bir aldatmaya da kapılmayalım.